Kıymetli dinleyenler, Mizanul İrfan'da birinci fasıldan okumalara devam ediyoruz. Ey fakiri bineva, Mansur'a bak, nice yakmış canını nar-ı firak, nice berdar olmuş ol sayyadı aşk, nice sayditmiş anı şimşadı aşk. Sekr ile gerçi enel hak söylemiş, hiç ubudiyetten asla dönmemiş. Gerçi sen mansurluk eylersin bütün, şer-i paki terk edersin giyce gün. Laf ile beyhude itme kıylu kal, Bayezid'e bak da bir kez ibret al. Bayezidlik gerçi eylersin hemen, lik bilmezsin nedir tayfur can. Gece gündüz o kılardı hep namaz, sen salatı terk edersin hilebaz. Aşkı haktan sinesi pürhun idi, ağlamaktan didesi gülgün idi. Sinesi kazgan gibi kaynar idi, geceler ta subha dek bidar idi. Hak için döktün mü hiçbir katre yaş, yoksa sen beyhude eylersin telaş. Bu beyitleri Hallacı Mansur'u ve Bayezid'i anladın mı alt başlığında şöyle açıklıyoruz. Ey nasipsiz, ey hal fakiri, hele bir Hallacı Mansur'a bak. Hak'tan ayrı kalmanın acısı onun canını nasıl da yakmış, bunu anlamaya çalış. Nasıl idam edilmiş o aşk avcısı? Aşk şimşiri onu nasıl avlamış bir bak. Gerçi sekr halindeyken enel hak demiştir. Ancak o Allah'a kulluktan hiçbir zaman ayrılmamıştır. Haline bakmadan bir de mansurluk iddiasında bulunuyorsun. Ancak gece gündüz bu tertemiz dinin emir ve yasaklarını ihlal ediyorsun. Bu haldeyken ortaya atılıp ileri geri konuşma. Bayezid-i Bistami'ye bak da onun halinden ibret al. Haline bakmadan bir de Bayezidlik taslamaya kalkışırsın. Lakin sen Tayfur-ı Can'ı bilmezsin. O gece gündüz hep namaz kılardı. Halbuki sen tekalifi diniyeden muaf olduğunu iddia ederek namazı terk etmektesin. Ey düzenbaz! Bayezid-i Bistami gibi bir evliyanın sinesi hak aşkının ateşinden lime lime olmuş ve ağlamaktan gözleri kızarmıştı. Göğsü kazan gibi kaynardı. Geceleri sabaha kadar uyumazdı. Halbuki sen hak için gözünden bir damla yaş döktün mü?
Eğer o da yoksa boşuna telaş ediyorsun. Devam ediyoruz beyitleri okumaya. Safsata gülar gibi söz söyledin, kainatı göz göre reddeyledin. Nefsi düğünün düştü bir gümrahlığa, yeltenürsün adeta Allah'lığa. Bazı ebiyatu kasaid dinledin, anları aynı hakikat anladın. Eşrefoğlu'nun görüp ebiyatını, Şeyh Niyazi'nin ilahiyatını, ya fususu şeyhe ittin itimat, zahiri manaya kıldın istinad. O makama çünkü sen hiç gitmedin, anların manasını derk itmedin. Öyle şathiyata düştün ey gabi, terk edersin şer'i paki mezhebi. Bu beyitleri önce şeriata tutunmak lazım alt başlığında şöyle açıklıyoruz. Yalan yanlış konuşan safsatacılar gibi söz söylüyorsun. Kainat kitabı gibi ayan beyan bir delili göz göre göre reddediyorsun. Aşağılık nefsin bir sapkınlığa düşmüş, adeta Allah'lığa yelteniyorsun. Her nasılsa bazı beyit ve kasideler dinlemişsin. Bunların neticede şiir olduğunu idrak edemediğin için serapa hakikat olduğunu zannediyorsun. Eşrefoğlu'nun beyitlerini, Niyazi'nin ilahilerini hep böyle değerlendiriyorsun. Yahut da Şeyh-i Ekber'in füsusuna güvenip bunların görünürdeki manalarına takılıyorsun. Halbuki sen onların bulundukları makama hiç ulaşamadın. O üstazların söylediklerindeki mana derinliğini anlayamadın. Ey ahmak! Böyle davranmakla aslında o kadar ölçüyü kaçırdın ki şathiyata düştün. Tertemiz dini ve hak mezhebi de bu safsataların sebebiyle terk ediyorsun diye merhum müellif bu gibileri uyarıyor. Cenab-ı Hak bizleri onlara benzemekten, onları kulak vermekten muhafaza eylesin diyerek sizleri Allah'a emanet ediyorum.